Birinci Dünya Savaşı bitmişti. İngilizler tarafından esir edilen on altıncı Tümen kırk sekizinci Alay'daki on beş bin Osmanlı askeri Seydi Beşir kampında esir haldeydi. Savaş bitmesine rağmen esirlerin teslim edilmesi İngilizlerin işine gelmiyordu. Çünkü yaşanılabilecek yeni bir savaşta bu askerler tekrar karşılarına çıkabilirdi. Karamanlı yedek subay Ahmet Altınay günlüğünde şöyle anlatmıştı hadiseleri. Askerlerimiz mikrop kırma bahanesiyle süngü zoruyla dezenfekte havuzlarına sokuldu. Ancak suya normalin üzerinde krizol maddesi katılmıştı. Daha ayağını suya soktuğunda aşırı krizol maddesi nedeniyle haşlanıyorlardı. Ancak İngiliz askerleri dipçik darbeleriyle askerlerimizin havuzdan çıkmalarına izin vermiyorlardı. Mehmetçikler bele kadar gelen suya başlarını sokmak istemedi. Ancak bu kez İngilizler havaya ateş etmeye başladı. Askerlerimiz ölmemek için başlarını suya soktular. Ancak başını sudan kaldıran artık göremiyordu. Çünkü gözler yanmıştı. Türk askerleri cephelerde savaşırken yaşanılan yaralanmalar ve salgınlar nedeniyle birçok sağlık sorunları yaşamışlar ve bu durum maalesef esaret dönemlerinde de devam etmişti. Ama özellikle Mısır bölgesindeki esir Türk askerlerinin gözlerinin kasten kör edilmesi ve gözlerinin oyulması olayı son derece hayatiydi. Türk esirleri arasında yoğun bir göz hastalığı vardı. İngilizler pellagra olarak adlandırdığı bu hastalığın nedenini de vitamin eksikliği olduğunu söylüyorlardı. Bir esir hatıratında bu hastalıktan şöyle bahsetmişti. bir Ağustos üç yüz otuz beş tarihinden itibaren İngilizler bütün Osmanlı esirlerine beygir ve katır eti vermeye başlamışlardı. Askerler bunu birkaç kez iade ettiyse de daha sonra yemek zorunda kaldı. İşte Ağustos'un o müthiş sıcaklarında Mısır gibi son derece sıcak bir mühitte kokmuş beygir ve katır etlerini yemek mecburiyetinde kalmış olan zavallı askerlerimizin birçokları bu yüzden dizanteriye ve bir takımları da bir çeşit uyuza benzeyen ve İngiliz doktorları tarafından pellagra diye adlandırılmış olan müthiş bir illete yakalanarak telef olup gitmişlerdir. Hastalık nedeniyle birçok Türk esiri ya revirlere ya da hastanelere başvurmuş ve çoğunlukla esirler Abbasiye Hastanesi'ne sevk edilmişti. Heliopolis kampında kalmış olan Eyüp Sabri yaşanılanları hatıratında şöyle ifade ediyordu. Abbasiye Hastanesi'nde Mısır'da Osmanlı esirlerine yapılan cinayet ve hiyanetlere misal olunamaz. Zannederim bu alçakça işleri yapanlar Gerçi sırf Ermeni doktorları olmuştur. Esaret altında bulunan bu günahsız askerlerimizin gözlerini bağırta bağırta oymuşlardır. Failleri olmamakla beraber sebebiyet vereni olmak itibariyle tabiatıyla bütün İngiliz hükümetine ait olacağını vicdan sahipleri takdir edecektir. Abbasiye Hastanesi'nde Ermeni doktorlarının ellerinde miller ve kolları dirseklerine kadar sıvalı olduğu halde sabahtan akşama kadar işleri güçleri Türk askerlerine ameliyat yapmak ve onların gözlerini oyup çıkartmak olmuştur. Birçok Mısırlı dindaşlarımızın ve bütün esirlerin ifadelerine nazaran bu göz ameliyatı evvelce de vuku bulur ise de mütarekeden biraz evvel ve bilhassa sonra pek ziyade ilerlemiş. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin Anadolu'daki faaliyetlerinin Mısır gazeteleri vasıtası ile oralarda duyulmaya başlandığı ve Mısırlıların tam o zaman da asil başkaldırmalarının şiddetle ilerlediği zamana kadar devam etmiş. Ondan sonra biraz hafiflemiş ve bir gün birdenbire Abbasiye Hastanesi'nde göz ameliyatının icrası hastanın arzusuna terk edilmiş ve artık hiçbir askerin gözü çıkarılmamıştır. Esirlerden ilk kafilenin yurda dönmesiyle birlikte esirlerin içinde ciddi derecede hastalar, gözlerinde rahatsızlık bulunanlar ile hatta görme yetisini kaybetmiş olanların fazlalığı yetkililerin dikkatini çekmiş ve bu durumun bir sağlık heyeti tarafından soruşturulması talimatı verilmişti. sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde sağlık heyeti tarafından hazırlanan raporda esaretten dönenler arasında göz hastalıklarının ciddi boyutta olduğu, ilk gelen kafilede gözlerini kaybetmiş olanların sayısının kırk sekiz iken bu sayının ikinci kafilede elli üç, üçüncü kafilede elli dokuz olduğu belirtilmiş ve hemen tedaviye başlanılmaz ise bu sayının daha da artacağına dikkat çekilmişti. İngilizler sağlıksız ortamlarda yaşama mücadelesi veren esirler içerisinde sağlam olanları en ağır işlerde çalıştırırken onlara sadece ekmek ve pirinç çorbası veriliyordu. Gazze cephesinde esir düşen Mehmetoğlu Hasan, yirmi üç Mart bin dokuz yüz on dokuzda verdiği ifadesinde esaret günlerini anlatırken Tel El Kebir garnizonunda iki ay kaldıktan sonra kendisi de dahil olmak üzere sağlamların seçilip yol yapmak ve kanaldan gelen vapurlara erzak yüklemek ve sırtlarında kum taşımak suretiyle çalıştırıldıklarını, hastalandığı güne kadar günlük beş yüz gram ekmek ve akşamdan akşama cüzi miktarda pirinç çorbası veya lapa verildiğini belirtmekteydi. Yurda dönen esirlerden birisi olan Sincanlı Osmanoğlu Hüseyin, dört kişilik heyet karşısında verdiği ifadesinde esirlerin bilinçli bir şekilde kör edildiğini anlatmıştı.
Efendim, esir düştüğüm zaman gözlerim sağlam idi. İskenderiye civarında Tel El Kebir'de beş numaralı tele koydular. Biz üç yüz kişiydik. Bir gün bizi havuz banyosuna soktular. Meğer havuzun içerisinde bir takım ilaçlar koymuşlar. Havuzdan çıktıktan sonra gözlerimiz şişti, bozuldu. Sonra yedi numaralı hastaneye yatırdılar. Bizimle esir düşmüş İslam doktorları orada esir bulunuyordu. Onlardan bizim gözlerimizin neden böyle olduğunu sual ettiğimizde yıkandığımız havuza asidi fenik gibi bazı şeyler koymuşlar ve civarımızda bulunan diğer on üç bin kişinin de bizim gibi gözlerinin bozulduğunu gördük ve anladık. Mezkur yedi numaralı hastanede beş gün kaldık. Sonra İngiliz doktorları bizi ameliyat yapacağız diyerek bayıltarak gözlerimizin bebeklerini çıkartarak bu veçhiyle bizi gözden halel bıraktılar. Tüm bunlara rağmen Mısır'daki esir kamplarında Türk askerlerinin kasten kör edilmediğini ve o dönemde salgının yaygın olduğunu ve yanlış uygulanan tedaviler sonucunda bu vakaların gerçekleştiğini düşünenler olsa da Ermeni doktorların sözde tedavi olarak takındıkları tavırlar durumu fırsata çevirmek gibi gözükmektedir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.